Aykırı Film'den herkese merhaba. Ee, bugün WandaVision için yine toplandık bir kez daha. Artık sondan ikinci toplantımız oldu. Haftaya final olacak zaten WandaVision. Ee, şöyle başlayalım. Ee, Ekin, seninle başlamak istiyorum. Ee, söyleyeceğin birçok şey olduğunu biliyorum çünkü.
Tamam.
O yüzden direkt ilk sana pas atacağım.
<laughs> Evet.
Ee, sen içindekileri bir kus önce. Ondan sonra <laughs> e, biz de devam edebiliriz olabildiğince.
Ya ben şimdi en sona atlamadan önce direkt hani en baştan Agatha ile başlamak istiyorum. Hani zaten dizinin başı da Agatha'nın e, infazı diyebileceğim bir sahneyle başlıyor. Salem'de başlıyor. Yani Salem yedilisi diyorlar çevresinde ama değil. O sadece basit bir aslında co- coven. Orada aslında benim takıldığım bir iki yer var. Annesine ettiği bir sistem var. Bana bunları öğretmeliydin. Keşke bana bunları öğretseydin dediği bir kısım var. İyi olmak istediğine dair bir kısımlar var. Ve hani annesinin ona söylediği sen yaşının ve tecrübenin yetemeyeceği şeylere bulaştın. Hani bu büyüleri çaldın bizden. Büyük ihtimalle zaten e, bir önceki bölümde gördüğümüz kitaptan bahsediyor. Çok fazla Dormammu ile ilgili şey gördüm ben ama zannetmiyorum. Hani onun da Ancient One gibi aslında şu an yaşlanmamış olmasının, işte daha uzun ömürlü olmasının sebebi olarak ama hani orada bu sahnede gördüğümüz çevresindeki cadıların yaşam enerjisini çalarak da bunu yapmış olabilir. Çaldığı kitapla da bunu yapmış olabilir diye düşünüyorum. Agatha'nın ilk göründüğü çizgi roman Fantastic Four çizgi romanı aslında.
Hmm, tamam.
Hani ilk orijini orada şeyin e, Reed ve Sue'nun çocuğuna dadı olarak geliyor.
Bu Fantastic Four teorisi çok ilginç. Ee, ben bunu bilmiyordum mesela. Bayağı bir şaşırdım. Ee, her şekilde yani her bölüm neredeyse bir tane Fantastic Four göndermesi var. O yüzden hani birazcık da biz bunu aradığım, aradığımız için mi buluyoruz gibi gelmeye başladı bana bu dakikadan sonra.
Evet.
Ee, hatta bu bölümle beraber bu, bu fikir sadece Fantastic Four özelinde değil, <laughs> genel olarak M C U özelinde görmek istediğimiz şeyleri görmek için mi biz buradan teorileri çıkartıyoruz, fışkırtıyoruz gibi bir his de oluşmaya başladı bende yavaş yavaş. Sanki aslında hiçbir, her şey çok basit bir şekilde, basit bir açıklaması var ve biz bunu komplike hale getiren bizleriz, yani fanlarız. Birazcık o kafaya girmeye başladım yavaştan.
Evet.
Bölüm çok güzel bir bölümdü aslında. Hatta sezonun en iyi bölümlerinden biriydi kesinlikle. Ama e, şu, şu da bir etken aslında, e, yani dizinin M C U ile ilgili söyleyeceği büyük şeyler yokmuş izlenimi yaratmaya başladı bende artık. Ve o kafadan çıkıp E, bağımsız bir yapımmış gibi izlemeye başlayınca çok daha keyif aldığımı fark ettim. E, belki de böyle olması gerekiyordu en başından beri. Ama bu da birazcık e, Kevin Feige'nin e, pazarlama stratejisinin ürünü. Bizim böyle beklentiler içine girmemiz ve bunları istememiz de aslında. Bu iki, yani iki tarafı var bu pazarlamanın. Bir kötü tarafı, bir iyi tarafı. E, neydi onun adı? Bu kötü tarafı. Çünkü beklenti yaratılan bir şey. Yani hatırlarsınız hepiniz Age of Ultron fragmanında yani neler hissetmiştik, neler beklemiştik ve film, nasıl bir film çıktı karşımıza.
Evet.
E, bunu hep yapıyorlardı. Hala yapıyorlar. Ve biz şu yaşta hala yiyoruz bunu. Yani birazcık bunu da oturup düşünmemiz gerekiyor bence. Bir de e, geçen e, bölüm için söylenmemiş ama söylemeyi çok istediğim bir şey var. Belirtmek istediğim. E, neydi? Bu şey e, Agatha ya karşılaştığında Wanda Bodrum gibi bir yere indi işte, sonra o mekana geldi. E, orada ilk karşılaştığında Agatha'nın orada direkt söylediği şey neydi onun adı? Mahalledeki tek cadının sen mi olduğunu zannediyordun gibi bir şey yaptı. Gölgelerden çıktı böyle aynı şekilde. Bu ilk Iron Man filminde After Credit sahnesinde benzer bir şekilde e, gölgelerden çıkan e, Nick Fury ilk kahramanın sen olduğunu mu zannediyordun tarzında bir şey söylüyor. İlk değil tek kahramanın sen olduğunu minvalinde bir şeyler söylüyor. Bu ikisi arasında çok büyük paralellik vardı. Hem sekans hem de replik olarak. E, bu da aslında şeye işaret olabilir mi diye düşündüm. Hani o süper kahramanlar çağını başlatan andı belki de. Daha süper kahraman göreceğiz. Bu sefer de çok daha artık büyüler, sihirsel şeyler mi göreceğiz artık? Daha buraya mı gidiyor M C U izlenimi yarattı bende.
Ee, bölüm hakkında senin de dediğin gibi aslında çok güzel bölümdü. Çok duygusal bir bölümdü. Ee, yani evet, M C U'nun geleceğine dair çok fazla bir şey göremesek de bu bölümde e, yani Wanda'nın yaşadıklarını görmek, tek tek bütün o travmalarını e, izlemesi, onları görmesi, işte ilk travmasında ailesiyle evde o bombanın geldiğini görüyoruz. Ve e, aslında bir bakıma şurada şunu da söylemek istiyorum. Orada aslında Agatha'nın dediği gibi bence e, bombayı durduran kişi Wanda'ydı. Wanda'nın zaten doğuştan güçleri vardı. Fakat taşa dokunduğu zaman o diğer travmasında güçleri çok daha arttı. Yani zaten vardı ama o taşa dokunmasıyla daha da arttı güçleri. Onun dışında diğer travmalarında yine işte Vision'la, Vision'la ilk yakınlaşmaya başlamasını gördük. Ee, orada konuşmalarını, hani onların konuşmasını gördük. Ee, kardeşini kaybettiği, yani kaybettikten sonraki şeyini falan. Hani orada tek tek Wanda'nın bütün yaşadıklarını görüp en son e, Vision'ı da kaybettikten sonra onun ona almış olduğu eve gidip, e, arsaya gidip orada en büyük patlamasını yaşadı ve Hex'e öyle bir anlık krizle zaten yarattı. Hani bunun farkında olarak veya isteyerek değil, o da bunun şaşkınlığındaydı o sırada. E, ama artık hani dayanamayıp bir şekilde yani bilinçaltında bu böyle bir şey yarattı. Hani bunu daha net olarak gördük. Hani şu yarattı, Wanda'yı içine koydu, böyle kontrol etti falan diyorduk öncesinde ama hani gördük ki e, bunu yaratan kişi Wanda. Wanda'nın travmalarının artık birleşimiyle hani ne kadar güçlü olduğunun da aslında e, bu şekilde gördük.
Evet, ben de Alara'ya katılıyorum kesinlikle. Ee, de, dediğim gibi yani gerçekten o flashback sekanslarıyla hani M C U'nun geleceğine dair bir şey görmedik belki ama belki de gördük, bilemeyiz. Ee, gelecek geçmişine dair bir şeyler gördük. Ee, karakter hikayesi izledik bu bölüm. Ee, tamamen bir karakterin e, iç dünyasını, bütün neyleri, arka planını, motivasyonunu çok net bir şekilde açıklayan bir bölümdü. Tamamen bunu ayırmışlardı. Zaten bölümün adı da Previously On'du. Ee, yine bir dizi göndermesi
Hı hı.
Evet.
olarak çok güzel bir isimlendirme. Ee, ben de biraz teker teker gidersem orada e, neydi? Wanda'nın ailesini ilk defa gördük. E, elbette şu da bir gerçek. Acaba onlar gerçekten Wanda'nın ailesi mi? Çünkü e, çizgi romanda öyle değiller. E, neydi? Wanda'yı bir yerlerden bulmuş olabilirler pekala.
Evet.
E, ancak e, şey olarak e, çok güzel bir aile şeydi. Ve gerçekten ailesiyle çok mutlu e, bir hayatları vardı. Hatta yani benim kendi şahsi olarak gelecekte kurduğum aileyle yaşamak istediğim tarzda bir hayattı. Böyle beraber bir şeyler izleyelim. Ve bu izlediğimiz şeyler nostaljik olabilir ağırlıklı olarak. Çünkü eski şeylere çok takıntılıyım ben de. E, sitcomlar olsun falan fistan. E, ve bu çok güzeldi. Bunu görmek, bunu şey yapmak. Wanda'nın ne kadar güzel bir çocukluk yaşadığını gördük. Ve bunun üstüne e, hepimiz biliyorduk zaten oraya bir füze geleceğini ve o o mutlu tablonun bozulacağını, parçalanacağını ve bunu içten içe hissediyorduk. Ve bu, bu gerilim çok korkunçtu bizim için ve o patlama yaşandı, o füze geldi ve Wanda'nın orada dediğim gibi güçlerinin ortaya çıktığını gördük. Aslında bir şey göstermediler yine. Oraya bir açık kapı bıraktılar. Orada gücünü kullanıp mı kapattı, kapatmadı mı net değil. Çünkü Wanda kendi kendine kapandı gibi bir şey söylüyor. Ama Agnes,
E, takıldı, hatalıydı diyor.
Hı.
Hata, şey.
evet Agnes sen yaptın diyor falan filan. Wanda da anladığım kadarıyla hafızasından silmiş o kısmı. Yani orada ulaşamadılar oraya. Orada bir bölünme oldu. E, oraya da ulaşamadılar. Neydi onun adı? Sonra devam devam eden kısımda e, Hydra yerine geldik. Hydra'daki hücresindeydi. E, deneye dahil oldu. Ya aslında şunu çok iyi anlatıyor. Yani günümüzde de birçok ülkede e, felaketler yaşayan, sıkıntılar yaşayan, ailesini kaybeden falan filan insanların, e, özellikle gençlerin bu, bu tarz e, karanlık e, örgütlenmelere dahil olması falan fistan e, çok bilinen bir şeydir. Çok sosyolojik işlenen bir konudur zaten. E, ve bu zaten daha önce Civil War'da da mesela Zemo örneğinde yine Sokovya'ya bağlamışlardı Zemo'nun e, ailesini kaybetmesi ve bunlardan intikam almak istemesi falan fistan. Aynı şekilde benzer bir motivasyonla Wanda da Hydra'ya katılması o motivasyonu çok iyi açıklıyordu bence. Yani sadece o sahne. Çok yani empati kurabildiğim bir şeydi o.
Evet.
Sadece intikam almak için böyle bir şeye katılması, böyle şeytani bir örgüte katılması falan, deneyine katılması ve aslında biraz Wanda'nın ölümü de göze almasıydı o yani. Zaten kardeşinden başka kimse kalmamış. İkisi de büyük ihtimalle hani her şeyini kaybetmişler ve yani deneyde ölürsem ne olacak ya en fazla? En fazla ölürüm işte diyor, anladın mı? Artık şey kaybedeceği bir şey kalmamış ve o deneye dahil olmuş. Güçlerinin farkında değil. O taşı ellediğinde taşın içindeki asıl taşı da ortaya çıkardı bu arada. O mavi bir şeyle kapalıydı.
Evet.
Onu da ortaya çıkmasını sağladı. Ve e, bunu ilk başta ben bu diziden önce mutasyon gücüne bağladım. E, çizgi roman sebeple. E, acaba mutant olduğu için mi bu taşın deneylerinden ikizler sağ çıkabildi?
Ee, ben aslında o sahnenin mutantlara da bir kapı açtığını düşünüyorum. Yani mutant muhabbetini kapattığımızı düşünmüyorum. Çünkü evet Wanda'nın güçleri olduğu için ölmedi de Pietro da ölmüyor. Bütün denekler ölüyor.
Evet.
Pietro ve Wanda yaşıyor. Pietro'nun böyle bir şeyi yok. Ee, nasıl diyeyim? Bir büyü gücü bir bir şey yok. Mutasyona uğruyor çocuk aslında. Büyük ihtimal içinde var olan zaten mutasyon iyice güçleniyor Pietro'nun da. Yani o yüzden bir şekilde mutantlar var ve hani bu çocuklar da onlardan ikisiydi zaten gibi bir düşüncem var açıkçası.
O, ben o konuyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Onu da şöyle yorumladım ben. Wanda'nın yani yaratma, yoktan var etme gibi güçlerini olduğunu gördüğümüz için acaba Pietro da o taşa dokunduğunda Pietro'nun ölmemesi için Wanda istemsizce bir büyü yapıp Pietro'ya da güçlerini veren Wanda mı aslında? Oyuncuların röportajlarına biraz değinmek istiyorum. Kamera arkasına gitmek istiyorum. Tekrar diziye döneriz, teorilere.
Hı hı.
Ee, biliyorsunuz önceki bölümlerde de bizim e, bu konularda çok hararetli bir şekilde konuşmamızın ve teori üretmemizin sebebi olan bazı röportajlar vardı. Paul Bettany'nin röportajı vardı, Elizabeth Olsen'ın röportajı vardı. Hatta e, Photon'un oyuncusu da, Photon diyorum da artık ismi ne olacak sürekli olarak.
Teyonah.
<laughs>
Aynen. E, onun da bir röportajı vardı. Hepsi ortak bir şekilde, e, hemfikir etmiş şekilde şunu söylüyorlardı. Dizinin sonunda çok şaşıracağınız biri gelecek. Ve bunu farklı şekillerde söylediler. Elizabeth Olsen daha düz bir şekilde söyledi. Ee, neydi? Paul Bettany daha önce hep çalışmak istediğim bir aktörle dedi. Ee, öbür ablamız da ismini hatırlayamadım. <laughs> Şey, evet.
Teyonah, ya Monica'yı oynayan Reed, e, uzay mühendisi, uzay mühendisinin kim olduğunu öğrenince e, tepkilerinizi çok merak ediyorum gibisinden dedi. Yani bu demek istediği bu arada hani uzay mühendisi biri gelecek ama aslında Elizabeth'le Paul'un dediği kişiler bence farklı da olabilir.
Evet, olabilir. Bu da olabilir. Ee, o, o en azından bir yere bağlanabilir. Ama benim genel olarak düşüncem bunun bir Kevin Feige'nin P R çalışması oldu. Ee, bence oyuncuları bilerek beklenti yükseltmek ve insanları bu şekilde bizim gibi teori üretmek için e, bu yemleri attığını düşünüyorum ve bizi yemlediğini düşünüyorum. Hatta koyulan referanslar bile, atıyorum bir yere e, Grim Reaper'ın kafasını koyması bir jeneriğe, o bile bir yem aslında. Hani insanlar merak etsin, öbür bölümü izlesin.
Evet.
Ya yıllardır M C U dediğim gibi en başında bunu yapıyorlar. Hep yaptılar. Bu çok zekice bir strateji. Bu şekilde izletiyorlar.
Ben açıkçası bir şey söyleyeyim. Finalde White Vision'ı gördüğüm zaman şunu düşündüm. Bu adam kendisinden mi bahsetti ya acaba? Çünkü hani beraber evet kendisi de karşılıklı oynamayacak. Okey de biz sonuçta ekranda iki tane Vision'ı karşılıklı göreceğiz. İki tane Paul Bettany'yi karşılıklı göreceğiz aslında. Karşılıklı oynamış gibi olacak. Aslında hani şey dedim. Ay kendisini mi kastediyor acaba hani artık? Çünkü o kadar bir noktada onun şeyinde röportajından sonra bir umudum kesildi ki. Hala da e, Monica'yı oynayan kadının ve Elizabeth Olsen'ın şeylerinde bir umudum var ama Paul Bettany'yi saldım yani. Çünkü o gerçekten ortalık karıştırmak için söylenmiş gibi geliyor artık bana.
Geçen bölümlerde izlerken de bu aklıma gelmişti. Ee, acaba gelecek kişi Mordo olabilir mi?
Hı.
Chiwetel Ejiofor. Yani o da iyi bir oyuncu ve Paul Bettany'nin onunla daha önce oynadığı bir proje var mı bilmiyorum. Ee, ama yani Mordo zaten e, kontrolsüz büyü yapanları avlamaya çıkmıştı en son bıraktığımızda. Ve üstünden e, yani M C U şeyine baktığımızda dokuz sene falan geçti. Hani bu kadar büyük kullanıldığını bir anda bir öğrenip hani onlara avlamaya, hani Wanda'yı avlamaya bir bakıma oraya gelen kişi o olabilir mi?
Ya çok çok iyi bir teori bu. Çok çok iyi yakalamışsın.
Evet.
Özellikle o dediğin kontrolsüz büyü yapanları bulacağım.
Evet.
Çok çok mantıklı. Hiç kimse de düşünmedi. Hiçbir yerde hiçbir teorisini de okumadım ben bunu.
Evet.
Burada White Vision'ı direkt villain, yani düşman olarak lanse ettiler. O şekilde koydular. Ben hatta orada bir Ultron mu çıkacak, ne oluyor falan bir yükselmesi yaşadım ama bayağı bayağı Vision'ın beyazı çıktı.
Belki de.
Yani bu artık <laughs> bence çok çıldırtıcı bir şey.
<laughs>
Çünkü e, bunu Yankı da söylememi çok istedi, çok vurgulamamı istedi videoya girmeden önce.
Arkadaş yani ilk Iron Man'de koymuşsun, aynı Iron Man'in gri ve iri yapısı, yapılısını koymuşsun. Neydi onun adı? İşte Thor'un karşısına Tanrı koymuşsun. Bilmem Hulk'ın karşısına daha irisini koymuşsun. Yani aynısının rengini değiştirip biraz daha irileştirip düşman yapılması artık çok komik olmaya başladı gerçekten.
Şimdi e, kaos büyüsü aslında yüce büyücünün bile vakıf olamayacaklarını düşündükleri bir büyü ve gerçekliği çarpıtıp e, hani yeniden yaratmaya e, sebep olan bir büyü ve aynı zamanda kozmosu da tam yıkım getirebilecek bir büyü. Bunun aslında en temelinde e, hem Elder God hem de Archdemon olarak geçen Chthon isimli bir e, Elder God, yarı tanrı, sonradan şeytanlaşan bir karakter var ve bu diyor ki ben kaos büyüsünü kullanarak dünyayı hükmedeceğim ve kaos tanrısı olacağım ve bunu dünya büyücüleri engelliyor. Dünyadaki büyücüler e, Chthon'u engelliyorlar ve e, Mount of Wundagore'u hapsediyorlar. Bu arada Van, e, Mount of Wundagore'da aslında Wanda'nın doğduğu yer. Hani annesi olarak bildiğimiz Magda'nın kaçıp e, onun içinde Wanda'yı doğuruyor ve e, o dağın içinde Chthon'a dokununca Wanda, yani Chthon ona dokunup hani onu zaten e, bu hale getirmeyi hedefliyor. Hani ileride kullanabilmek için. Ve Wanda şu an bildiğimiz güçlerine sahip oluyor. Eğer böyle bir şey olmasaydı sadece enerjiyi manipüle edebilen bir kız olarak hayatına devam edecekti. Chthon'un aslında çok da fazla bağlantıları var. Strange'le var. Ve şöyle ki e, bilinen, ya onu bilen nadir gruplardan birisi de yakında filmi gelecek olan Eternals'lar. Yani Eternals'lar da onun farkındalar. Ne olduklarını, kim olduklarını biliyorlar. Aynı zamanda Chthon için şöyle bir durum var. E, Darkhold olarak bildiğimiz kitabı aslında Chthon yazıyor. Onun yazdıklarından, onun parşömenlerinden vesaire toparlanarak Darkhold oluşturuluyor. O yüzden hani e, ben şunu düşünüyorum. E, senin başlarda dediğin gibi bence onlar gerçek ailesi değiller Wanda'nın ve Pietro'nun. Gerçek ailesi değiller. Ki e, ben birazcık araştırırken Wanda'nın aslında evlatlık olarak, yani Wanda evlatlık olarak alan bir adam var. Django Maximoff diye. Django Maximoff da ailesini bir noktada kurtarmak için ve geri toparlamak için Amerika'ya gitmeyi hedefleyen ve büyük güçleri olan bir adam ve aslında şeyin e, dayısı, Wanda ile Pietro'nun dayısı. Yani araştırırken Natalia Maximoff diye de bir kadın var. Wanda'nın annesi olarak geçiyor ve onun da title'ı Scarlet Witch. Onun babasına da Scarlet Warlock deniyor. Hani benim başta dediğim aslında bu sadece bir sen kırmızısın hadi sana da bunu diyelim isminden ziyade aslında Agnes'ın da dediği gibi bir efsane. Yani Agnes'ın dedi sen bir efsane olabilirdin.
Hani sen bir efsanesin. Büyük ihtimal zaten e, Agnes Wanda'yı bu şekilde arıyor. Bu şekilde fark ediyor. Zaten böyle bilinen bir efsane var büyücüler arasında. Hani bir Scarlet Witch, Scarlet Warlock olarak bilinen çok güçlü büyücüler var. Hani bu da, bu kız da bunların soyundan gelecek bir e, çocuk var. Hani onu e, şey yap, arıyorum. Havasında olduğunu düşünüyorum. Zaten Strange filminin adı Multiverse of Madness. Hani bir multiverse olacak. Ee, şeyi de gördük. Morbius'un fragmanında açık açık şeyi gördük. Vulture'ı gördük. Onun ne işi var orada? Yani ben bunlardan yola çıkarak şunu düşünüyorum. Hani Blade filmi geliyor zaten. Blade'in e, Katon'u çağırdığı bir hikaye var. Katon'u diriltmek için çağırdığı bir hikaye var.
Hmm.
Katon'un çünkü ilk vampirleri yarattığına dair bir şey var. Muhabbet var aslında. Hani oradan böyle her yerden aslında bir şekilde Katon'a bir çıkılıyor. Hani bizim hep beklediğimiz şeytan Mephisto değil de Katon olabilir. Çünkü Katon'un Quicksilver'ın bedenini ele geçirdiği de bir muhabbet var.
Evet.
Hani Quicksilver'ın bedenini ele geçirip hani onu kullanarak şeylerle, hani Avengers'larla savaşıyor ki Loki'nin de şöyle bir durumu varmış. Scarlet Witch kılığına girerek Mighty Avengers'lara Katon konusunda hani savaşmayı hem teşvik edip hem de bir minik yardımı oluyormuş. Hani Chaos denince ben aslında iki başka karakteri daha araştırdım. Lord Chaos ve Master Order. Çünkü bu karakterin hikayesinde şöyle bir şey var. Multiverse'ler tekrar ortaya çıktığı zaman geri gelen iki karakter bunlar. Ve Galactus'la bağlantıları olan karakterler. Hani Galactus'un yok etmesinden, yok etme gücünden veya o şeyini bırakıp yaratma şeyine geçmesinden rahatsız olup onu tekrar o yok etme şeyine sokmaya çalışıyorlar ve e, hani Fantastic Four'la bağlantıları olan Spider-Man'in Spider-Man olmasına aslında sebep olan ve bunu çok kilit rol oynayan karakterler. Ve biz şunu biliyoruz, yeni gelecek Venom filminde Carnage var. E, Darkholder'lar denen bir grup var ki bunların içinde bir tanesi de Blade'in annesi. Carnage'ı kullanarak tekrardan şeyi getirmeye çalışıyorlar. E, Katon'u getirmeye çalışıyorlar. Aslında çok fazla M C U'da gelecek olan ya da işte Multiverse'e bağlanacak olan ka- karakteri aslında bir şekilde çizgi romanlarında Katon'a dokunmuştu, onunla iletişime geçmişliği olduğu için ve bizim de hani e, belli olan bir şey artık e, Infinity Saga sonrasında bu yeni sagada daha böyle daha kozmik, daha büyülü bir şeye geçecek olmamızın olacağımız için ben böyle birazcık hani deli doktor gibi araştırdım ama hani düşüncelerim aslında e, Wanda'nın orijinini şu an tam hala bilmiyoruz. Bence annesini babasını gerçekten öğrenemedik. E, multiverse'ler şu an bence var. Hani şu an zaten yaratıldılar ve büyük ihtimalle aslında belki de Doktor Strange Wanda ile uğraştığı için değil de bununla uğraştığı için meşgul de olabilir.
Ee, şöyle bir durum var. Ee, benim aklıma şu geldi. Order Chaos sözcüklerini çok fazla kullanınca sen.
Hı.
Ee, Infinity War, Endgame filmlerinde de Thanos çok fazla order e, sözcüğünü kullanıyordu. Neydi?
Evet.
Evrene, galaksiye düzen getirecek bir hareket. Ama bunu bir aslında tam zıttı olan kaos yaratarak e, yapacaktı. Bu işte bahsettiğim Lord Chaos Order e, ikilisinin kontrolünde olan bir şey olduğu için bunları rahatsız etmiş olabilir. Yani galaksinin dengesini dengesiyle oynadığı için Thanos, bu hatta sadece Thanos değil aslında, e, Hulk da, Tony Stark da, yani en az dört kere snaplendi herhalde ortalık. Çok fazla bu şeyi rahatsız ettiği için bu bir şekilde belki bir yerden bir yarık açıldı, bir şey oldu ya da bir e, büyük bir gücü Balrog'u uyandırdılar yani. <laughs> Neydi onun adı? Ve bu işte artık buranın Balrog'u olarak e, Keton'u görelim diyelim gibi bir şey oldu ve bu neydi? Scarlet Witch'in de güçlerini uyandıran şeye vesile olmuş olabilir. Kaos gücünün yeniden açığa çıkmasına sebep olmuş olabilir. Belki işte bu snap'ler bunları özgür bıraktı. E, hepsinin özgür kılmasını bunlar sağladı.
Evet.
Yani buradan da böyle daha da büyük bir resmi görmeye çalışıyorum birazcık. E, zaten büyük ihtimalle yani iş oraya doğru gidiyor. Secret Wars eventine bağlanacak her şey. E, ve dediğin gibi neredeyse her şeye bir şekilde bağlanabiliyor. Ya bulabiliyorsun. Bu ve ilk Iron Man'in ilk film olması gibi WandaVision'ın da ilk proje olması artık gerçekten büyü ve bu tarz neydi? Daha mistik, tinsel şeylerin M C U'nun ortasına yerleşeceğini ve bilimden bir tık uzaklaşacağını da işaret olabilir. E, daha bilimsel e, sebeplere dayandırıyordu. Uçuk bir bilimdi ama bilimdi nihayetinde. E, bu sefer artık daha mistik şeylere doğru gidecek gibi hissediyor insan. E, ki zaten daha önce şey açıklaması da yapılmıştı. Neydi? Yeni serilerin Tony Stark'ı tadında olabilir Doctor Strange tadında açıklamalar da yapılmıştı.
Hı hı.
Bu da aslında ona işaret. Ama belki fikir değiştirildi ve Wanda her şey merkezine eleştirildi ki Wanda'da da bir Chosen One oluşturulma havası var. M C U'da hiç yoktu bu. Hiçbir zaman Chosen One, yani bütün büyük mitolojik hikayelerde, Yüzüklerin Efendisi'nde, Harry Potter'da, bilmem ne de hepsi de Chosen One vardır.
Evet.
Ve bu efsanevi hikayelerin, epik hikayelerin olmazsa olmazıdır. Ve şu an Chosen One olarak belki de Wanda yaratılıyor. Seçilmiş kişi işte Scarlet Witch. Chosen One değil, Scarlet Witch gibi. Ve bu neydi? Hem Kaos'a hem Order'a hükmedebilecek tek kişi gibi böyle neydi? Ee, işte bu açıdan da çok güzel bir başlangıç olabilir. Aslında dediğim gibi en başta çok az şey söyleyen bir bölüm gibi gözükse de sohbetimiz vesilesiyle <laughs> çok fazla şey anlatan bir bölüm olduğunun yine farkına vardık.
Evet. <laughs>
Bu da aslında yine dediğim gibi M C U'nun güzelliklerinden her zaman bir şeyler serpiyorlar. Sadece bazı şeyler konuşa konuşa ve zamanla fark ediliyor. Biz zaten bu programı bu yüzden yapıyoruz. Laf lafı açsın. Siyaset meydanı tadında böyle. <laughs> O zaman biraz toparlayalım. Ee, güzel konuştuk yine. Bence iyi bir sohbet oldu. Çok verimli bir sohbet oldu.
Bence de.
Laf lafı açtı. Hatta zihin açtık bayağı. Zihin içinde fikirlerle. Ee, o, o, olur olmaz bilemeyiz. Ama zaten e, işin güzelliği burada, eğlencesi burada. E, o zaman e, yavaştan bitirelim. E, sizin diyeceğiniz son bir şey var mı?
Yok, benim yok.
Benim şu an yok daha.
E, okey, o zaman. E, evet.
Önümüzdeki bölüme kadar.
Aynen. Ak, önümüzdeki bölüm final olacak. E, ben büyük ihtimalle e, son kez karşınıza çıkacağım. Sonra kanalı terk ediyorum. Tamamen kapatıyorum kanalı. Bu kadar. Sadece WandaVision için açmıştık.
Ne?
E, neydi onun adı? Bu kadardı. Yani Falcon falan bekliyorsanız aynen.
Yalan bu. <laughs>
Sıkıldık.
Falcon'da sadece ben varım ya.
Evet. E, gerçekten iş oraya doğru gidiyor. Çok Falcon'a çok az gönüllü var. <laughs> Gerçekten bir anda Ekin'i görebilirsiniz.
Hayır işin,
E,
İzledikten sonra, izledikten sonra karar vereceğim ben
ama işin kötü tarafı da Heh, aynen ama işin
evet.
olup
Hepimiz.
kötü tarafı ben olursam sabahlarca Sebastian Stan öveceğim bir tek.
olmamaya.
Evet, hepimiz için geçerli bu. Falcon'un ne olacağını kestiremiyoruz. Wanda çok büyük oynadı. Çok büyük gösterdi. Falcon'un da karşılıklı birbirine bakan iki adamı görünce bir insan beklentilerini şaşırıyor yani. Ne bekleyeceğini bilemiyor. Ee, neydi? Çok böyle Lethal Weapon, Die Hard vari böyle bir Rush Hour vari bir aksiyon e, dizisiymiş gibi bir havası olduğu için e, neydi?
Evet.
E, o yüzden beklentiyi bir tık düşürdük. Çünkü bunu zaten Marvel'da hep görüyorduk. O yüzden biraz sıkıldık diyelim. E, ne olacağını göreceğiz önümüzdeki haftalarda. E, yani şakaydı. Sakın inanmayın. E, öyle bir şey yok.
<chuckles>
Kapatmıyoruz. Kanala, kanalı takip edin. Abone olun. Yani kapatmıyoruz. Aksine çok istiyoruz yani. E, evet.
<chuckles>
Sizlerin de e, WandaVision'la ilgili yorumlarını bekliyoruz. E, konuşalım, tartışalım. O zaman e, görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Excelsior.
<chuckles>